Microsoft Teams içerisinde ekibe birini dahil ederken tek yapmam gereken grubun üzerine sağ tıklamak ve Add Member demek. Bunu dediğimde organizasyon içerisinden istediğim bir kişiyi ekibe dahil edebilirim. Peki benim bu create ettiğim grup public bir grup ve organizasyon dışından birilerini dahil etmek istiyorsam ya da onlarca, yüzlerce kişiyi dahil etmek istiyorsam buradan tek tek add member mı demem gerekiyor? Hayır arkadaşlar. Bunun için biz Teams içerisinde kod özelliğini kullanıyoruz. Kod ile herhangi bir kişiyi davet edebilmem için tek yapmam gereken ilgili ekibin üzerine gelmek ve Manage Team demek arkadaşlar. Manage Team bölümüne basıyorum ve buradan Settings yani ayarlar tabına geliyorum. Normalde bu grup içerisinde gördüğünüz gibi Nazlı ve Ali diye iki kişi var. Bir grup üyesi, başka bir grup üyesi yok. Bu iki kişi grup üyesi ama aynı zamanda owner'lar. Settings bölümüne geliyorum ve Team Code bölümünü açıyorum. Buradan Generate dediğimde Microsoft Teams bana ekibe dahil olunabilmesi için bir kod atıyor. Bunu istersen full screen diye geniş olarak görebilir ve mouse'umun sol tuşuyla tıklayabilir ve sağ tıklayıp copy yapabilirim. Ya da şuradan escape ile çıktım ve copy diyerek istediğim zaman buradaki kodu bilgisayarımın memorisine alabilirim ya da bu kodu beğenmediysem reset diyerek yeni bir koda sahip olabilirim. Şimdi bu kodu aldım ben ve mail ile onlarca ya da yüzlerce kişiyle paylaştım. Bu koda sahip olan organizasyon içerisinden bir kişi gelip Join or Create a Team dediğinde ve şuradaki Join a Team with Code bölümüne aldığı kodu yapıştırdığında ve Join a Team dediğinde otomatik olarak artık o ekibe de gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi YouTube Team bölümü açıldı ve şimdi team memberlarına baktığımda artık Caner'i de ilgili YouTube Team içerisinde görebiliyorum. Bu bölümde de Microsoft Teams'e kodla nasıl erişebilir ve ekip üyesi olunabilir, buna baktık.